Türk'ün adını tarihe devlet olarak kazıtan ilk kağandır. 6. yüzyılın sert ve acımasız bozkırlarında, demir dağların arasında, esaret altında yaşayan bir halk vardı, Türkler. Onlar güçlüydü, savaşçıydı, cesurdu ama özgür değildi. Cücen Kağanlığı'nın boyunduruğu altında, onların demirini işleyen, silahını yapan ama kendi kaderini tayin edemeyen bir milletti. İşte bu karanlık çağda, Ashina soyundan Türk'ün adını devlet olarak tarihe kazıyacak bir yiğit doğdu. O yalnızca bir boy beyi değildi, bir milletin kaderini değiştirecek ateşi yüreğinde taşıyan kişiydi. Türkler o dönemde Cücenlere bağlıydı. Onlar için savaşır, onlar için çalışırdı ama Bumin Bey'in gözleri zincirlerindeydi ve bir planı vardı. Türk boylarını birleştirip gücünü artırıyordu, artık yalnızca hizmet eden değil, söz sahibi olmak isteyen bir liderdi. Cücen Kağan'ına elçi gönderdi ve bir prenses istedi. Bu sıradan bir evlilik talebi değildi, siyasi eşitlik demekti. Ancak gelen cevap aşağılayıcıydı. Sen benim demirci kölemsin, nasıl olur da benimle akrabalık istersin? Bu söz, yalnızca Bumin'e değil, tüm Türk milletine yapılmış bir hakaretti. İşte o an karar verildi. Zincirler kırılacaktı, bozkır ayağa kalkacaktı. 552 yılında Bumin Bey ordusunu topladı, Türk boyları artık tek bir sancak altındaydı, Göktürk adıyla tarih sahnesine çıkan bu güç, Cücenlere karşı yıldırım gibi indi. Ve sonuç kaçınılmazdı. Cücen Kağanlığı yerle bir edildi, yıllarca Türkleri ezen o büyük güç, Türklerin kurduğu yeni bir düzenle tarihten silindi. Bu zaferle birlikte Bumin Bey, İlk Kağan unvanını aldı ve tarihte ilk kez bir devlet resmen Türk adıyla kuruldu, Göktürk Kağanlığı. Bu yalnızca bir devletin kuruluşu değildi. Türk milletinin esaretten çıkıp kendi adını göğe yazmasıydı. Bumin Kağan, Türk töresine dayalı merkezi bir yapı kurdu. Boyları tek çatı altında topladı, orduyu düzenledi, devleti kağanlık sistemiyle yönetti, kardeşi İstemi'yi batıya göndererek Türk hakimiyetini iki kanat halinde büyüttü. Onun attığı temeller sayesinde Göktürkler kısa sürede Orta Asya'nın en güçlü imparatorluğu haline gelecekti. Ancak kader ona uzun bir ömür vermedi. Devleti kurduktan kısa süre sonra, 552 yılında hayatını kaybetti. Ama geride bir millet bıraktı. Ve o millet artık köle değildi. Bumin Kağan tarihe şunları kazıdı. Türk adını devlet adı yapan ilk hükümdar oldu.
Bozkır'daki tüm Türk boylarını birleştiren lider oldu. Göktürk Kağanlığı'nın kurucusu oldu. Türk devlet geleneğinin gerçek başlangıç noktası oldu. Onun isyanı, Türk tarihinin en büyük dirilişlerinden biridir. Onun zaferi, Türk milletinin özgürlük fermanıdır. Bumin Kağan yalnızca bir hükümdar değil, bir çağ başlatan liderdir. Demirden gelen bir halkı, gök kadar büyük bir devlete dönüştüren Kağan'dır. Ve Bozkır hala onun adını fısıldar. Türk, Bumin ile ayağa kalktı. Türk'e zincir vurulamaz. Sıradaki anlatım için yorumlarda buluşalım. Beğeni ve aboneliğinizde destek olabilirsiniz arkadaşlar.